Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa Gemlik'te halka da hitap etti bir yandan. Başka müjdeleri de vardı TOGG'la ilgili kamu bankalarının kredi kullandırılması noktasından ziyade ÖTV müjdesi, esas vergi ve ÖTV müjdesi çok ses getirdi. Esnafın aynı cins aracını yenilerken de ÖTV ödemeyeceğini açıkladı.
Şimdi evlerde imal ettikleri ürünleri internette ve benzeri platformlarda satanları da vergi muafiyeti kapsamına alıyor.
Esnafı unutmadı, müjdeleri peş peşe sıraladı, yüzleri güldürdü.
Muafiyet sınırını da 320 bin liradan 700 bin liraya çıkartıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Siro Batarya Geliştirme ve Üretim Kampüsü temel atma törenine katılmak için Bursa Gemlik'e geldi. Tören öncesi parti otobüsü üzerinden halka seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın not defterinde esnaf vardı. İlk müjdesi vergi muafiyeti oldu. Muafiyet kapsamını 320 bin liradan 700 bin liraya çıkarıldığını açıkladı.
Biliyorsunuz daha önce esnaflarımızın bir bölümüne vergi muafiyeti getirmiştik. Şimdi evlerde imal ettikleri ürünleri internette ve benzeri platformlarda satanları da vergi muafiyeti kapsamına alıyor. Muafiyet sınırını da 320 bin liradan 700 bin liraya çıkartıyoruz.
Bir başka müjdesi ise araçlardaki ÖTV'ydi. Esnafın aynı cins aracını yenilerken ÖTV ödemeyeceğini açıkladı.
Ticari araçlarını yenilemek isteyen esnaflarımıza da bir müjdem var. Ben Bay Bay Kemal gibi konuşmuyorum ha. O bu tür müjdeleri de verir ama hepsi palavra, palavra, palavra. Şehir içi taksi, dolmuş, minibüs, midibüs, otobüs, çekici işletmeciliği, kamyonla ticari yük taşımacılığı yapan esnaflarımız aynı cins taşıtlarını yenilerken ÖTV ödemeyecek.
Erdoğan, gençlere eğitimden istihdama, iş kurmadan evlenmeye her konuda destek vereceklerini söyledi. Faizsiz kredi verileceğini de açıkladı.
Gönül huzuruyla yuvalarını kurabilmeleri için 2 yılı ödemesiz, 48 ay vadeli 150 bin lira faizsiz kredi vererek evliliklerini teşvik edeceğiz.
Gençler bak, evliliğe karşı durmak yok ha. Siz bu LGBT'cilere bakmayın. Bu CHP LGBT'ci, İYİ Parti LGBT'ci, HDP LGBT'ci.
Sözü Millet İttifakı'na getirdi, sert sözlerle eleştirdi.
CHP ve onunla birlikte hareket eden diğer partilere gönül vermiş kardeşlerime seslenmek istiyorum. Hazır mıyız? Kendinizin ve evladınızın geleceğini bu yedili kavga masasına emanet eder misiniz? Ülkenizin güvenliğini, huzurunu, akıbetini kendi deyimleriyle bu kumar masasına emanet eder misiniz?
Efendim aralarında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Nimetullah Erdoğmuş ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın da olduğu 65 ismin dokunulmazlık dosyası Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na teslim edildi.
Dokunulmazlık dosyaları meclise ulaştı. 42 milletvekiline ait dokunulmazlık dosyalarının 34'ü HDP, 3'ü CHP, ikisi Türkiye İşçi Partisi, biri Zafer Partisi, diğerleri de Demokratik Bölgeler Partisi ve Demokrat Parti'ye ait. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan 65 dokunulmazlık dosyasında Meclis Başkan Vekili Nimetullah Erdoğmuş, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ve Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Salihe Aydeniz'de yer alıyor. Gelen fezlekeler arasında Murat Sarısaç'ın 5, Sezai Temelli, Sait Dede ve Tayyip Temel'in 3'er, Ümit Özdağ, Engin Altay, Nuran İmir, Pero Dündar, Murat Çepni, Gülistan Kılıç Koçyiğit, Dersim Dağ, Feleknas Uca, Şevin Coşkun, Ebru Günay, Muazzez Orhan Işık'la Ahmet Şık'ın ikişer dosyası bulunuyor.